Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bir normalde oyun videosu kanalı ama da sesimin daha iyi gidebilmesi için yani sizlere mikrofon siparişi verdim. Araştırdığım kadarıyla da bunu buldum diyelim. BM800 diye geçiyor. Eksik gelen birkaç parçası var. İletişime geçtim. İşte pop filter ve şu adaptör gibi bir şey, adını unuttum şimdi. Onların dışında gelenleri size göstereceğim. Tekrar bu videoyu güncellerim. İki parça olarak geldi. Normalde 4 parça ürün gelmesi gerekiyordu. Pop filter'ını koymayı unutmuşlar. Zaten iletişime geçtiler bizimle. Çok gördüm yani izledim. Şöyle bir masa tutacağı standı, mikrofon standı. Çok izlediğime kadarıyla en iyisi buymuş. Yani ses kartı vesaire işte çalıştıramıyor falan denen insanlar olmuş ama şimdi bir ses kartı var içinde. Onunla deyince en sondaki sesi onunla alacaksınız. İçinden şöyle bir tutamak çıkıyor. Bunu masanın kenarına sabitleyebileceğiniz. Sonra şöyle bir plastik bir alet çıkıyor. Hafif bir şey. Bir de şöyle bir stand. Demir tutamağı çıkıyor. Standın içinden şu şekilde. Bu beklediğimden küçük bu arada. Ama uzayınca tabi yine büyük olacak yani. Her masaya uyar gibi şu şekilde. Onun dışında kutuları atalım. Mikrofonun kutusunu açacağım. Bakalım içinde neler var. Aynen. Ses kartı şu arkadaşlar. Benim aldığım, sipariş ettiğim şu 4 girişli. Şöyle bir ses kartı. <clears throat> Tabi bunlar ucuz şeyler ama yine de çalıştırması için, sesinizin daha net gelebilmesi için şunlar önemli. Şöyle sarılar mikrofon, yeşiller kulaklık. Şuradan da ayarlayabiliyorsunuz. Vol aç, ses kapa, kıs vesaire gibi. Bu aslında güzel. Onun dışında şurada bir süngeri atalım. Şurada Çince kullanma kılavuzu falan yazıyor. İngilizce, Çince falan vesaire. Bunu da geç. Şu mikrofonu shock mount arkadaşlar. Hani bu masaya vurduğunuz zaman titreşimleri engelleyecek şey. Şu. Zaten hızlıca açılım yapacağım. Sonra direkt teste geçeceğim. Siz de çok şey yapmak istemiyorum, tutmak istemiyorum. Normalde zaten oyun kanalı biliyorsunuz kanal. Şöyle bir shock mount var. Bunu da böyle bıraktım.
Pop filter süngeri var. Şeyin nasıl o yuvarlak olan filtre koymayı unutmuşlar. Öf, kötü kokuyor bu arada. Yani herkes iyi kokuyor diyor ama bu kötü kokuyor arkadaşlar. Şöyle bir sünger var. Ve 3.5 mm jack, bunu ses kartına takacağız. Bunu direkt bilgisayara taktığınız zaman bir önceki atıyorum iyi bir bilgisayarda bunu bazıları çalıştırabilmiş. Yani bazı kişilerinki çalışıyor ama laptopta hiç çalışmıyor. Ses çok az geliyor. Çok az geliyor ayarlarını yapsanız bile. Bunu da zaten direkt şeye takıyorsunuz, mikrofonunuza. Bunu dönüştürmek için direkt USB'den bilgisayarınıza takıp bunu da buraya taktığınız zaman sesiniz daha iyi gelecektir. Bu onun kablosu ve en son olarak BM800. Ben sarısını tercih ettim. Siyah sarı bu arada beklediğimden ağır bir mikrofon. Şöyle. Mikrofonun alıcısı tam BM800 yazısının hizasında, yani şu tarafa değil de arkasına değil de buraya konuşmanız gerekiyor. Diğer mikrofonlarda her yerinde ses alımı vardı. Zaten bunu taktığınız zaman şu klips nereye bakarsa mikrofon alıcısı orada demektir. Şimdi yerini değiştirip hemen masaya monte edeceğim. Zaten monteyi siz de yaparsınız. Onu size kolaylıkla monte etmiş bir şekilde göstereceğim. O tarafa geçelim. Evet, kurulumu yaptım şimdi. Masanın şu tarafına doğru kurdum gördüğünüz gibi. Mikrofonu da bu şekilde koydum. Şu kabloları şöyle üstten dolarsanız hiçbir şey sıkıntı yaratmıyor size. Şuradan rahat bir şekilde uzatıyorsunuz. Şu istediğiniz şekilde uzayabiliyor. Gayet iyi. Bazı arkadaşlar işte ses kartı vesaire olmadan işte sesi çok iyi almıyorsunuz gibi bir söylemlerde bulunmuş. Benim şu an burada OBS'im de açık. OBS'ten de deneyeceğiz birazdan. Sesi oradan alacaksınız. Şu an telefonun mikrofonundan sesi alıyorsunuz. Pop filter'ım hani yani pop shield'ım henüz daha gelmedi. Şu yuvarlak olan var ya, o henüz yani dediğim gibi videonun başında gelmedi. Ben masanın şurasına bağladım. Çok rahat bir şekilde şu şekilde kullanabiliyorum. Güzel deneyimledim. Biraz baktım. Şimdi OBS'ten bir kayıt kesit koyacağım buraya arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım. Kısa bir video olmasını istedim. Sizi de çok sıkmak istemedim. Hızlı paket açılımı vesairesinden sonra. OBS'te görüşmek üzere. Tekrardan selam. Şu an beni BM800 mikrofonundan dinliyorsunuz arkadaşlar. OBS'ten. Gördüğünüz gibi YouTube kanalım burada oyun videolarımı, içeriklerimi atıyorum. Konuşamadım. Takip edebilirsiniz. Şu an olan mikrofona olan uzaklığımı şuradaki kameramdan göstereceğim sizlere. Şu an bu açıdan konuşuyorum. Daha fazla yakınlaştığınız zaman çok daha net ve çok daha dolgun bir ses alıyorsunuz.
Biraz daha uzaklaşarak konuşuyorum. Yayınlarda falan hani bazen oluyor, uzaklaşabiliyorsunuz. Bu şekilde geliyor ses arkadaşlar. Şöyle konuştuğumuz zaman bu şekilde geliyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle bir kutu açılımı yapmak istedim. Oyun videolarımı atıyorum. PUBG Mobile oynuyorum genellikle. Yayınlarımı da hepinizi beklerim. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.